Mühürü oradan çıkarmadan bu kapıyı açıyorlar, kullanıyorlar.
Evet. Evet, açıp kullanıyorlar. Şu anda tır bile girmiş.
Peki bir şey soracağım. Ee, bu olayı çok kısa bir anlatır mısınız bize?
Şimdi biz daha önce de bizim mahkemeliktik. Mahkemeyi biz kazandık. Bir buçuk sene önce iki bin yirminin Şubat ayında. Biz daha önceden de e, Yargıtay'a gitmeden biz davayı kazandık. Bunlara dedik ki buradan çıkabilirsiniz. Bakın davayı biz kazandık. E, siz çıkın dedi, dava tam geldiği zaman biz çıkacağız dedi. Ya da sizinle anlaşırız, kira veririz. Ama böyle olmadı. Biz kazandıktan sonra bizi sokmadılar içeri. Ne kira verdiler ne soktular. Elektrik daha önce de benim üstümdeydi. E, elektriği kapattık. Biraz elektriğe dedik ki vermeyin. Onlar tekrar nasıl yaptılarsa elektriği aldı.
Ama kontrat gösterdiler mi, şey gösterdiler?
Kontrat yok bizim de. Biz elektrik idaresine de gittik. E, mühürlediği halde dedik ki ya burası mühürlüdür. Siz niye elektrik veriyorsunuz? Kimse bize şey olmadı.
Cevap vermiyor.
Cevap vermedi. Defalarca gitti. Bir türlü şey yapamadık.
Çık dışarı diyor ya.
Ee, bakın kendi yerimize göremiyoruz.
Benim tapulu yerim beni dışarı çıkartıyor.
Yani çökme.
Kendileri içeride geziyor.
Yani kendi yerimize giremiyoruz.
Kira sözleşmesini göster diyorum. Göstermiyor. Yok ki. Belediye e, mühürlüyor kira sözleşmesini e, gösteremediği için. Ama içeride tır var. Çalışma yapıyorlar. Böyle mühürlü, bakın burada mühür var.
Normalde mühürlü ama burası.
Bir dakika, bir saniye.
Polis söyledi.
Polis söylesin. Polis söylesin. Bakın görüyorsunuz değil mi? Nasıl şey yapıyorlar?
Yani engelliyorlar. Biz kendi mülkiyetimize giremiyoruz ya.
İçeriği, içeriği görmek istiyorum. Bir dakika. Polis memuru söylesin. Sen kimsin? Polis memuru söylesin.
Bakın burada e, mühürlediğine dair, mühürlediğine dair
Şöyle gösterelim.
İçeriği, içeriği görmek istiyoruz.
e,
Söylüyorum ama beni içeriye sokmuyor.
elektrik idaresine
Onu sonra bir kameraya taratalım.
Tamam boş ver, gel gel.
Dinliyor musun? Bak ben buraya sadece burada senin yaptığın basın açıklamasını gelmişim. Şu an benim mahkeme kararım yok. İçeriye bakamam kafama göre.
Mesafeyi de koruyalım da rica ediyorum.
Seni söylemenle ben içeri girip kontrol edemem.
Sosyal mesafeyi. Ee,
Tamam.
Ya dikkat edilmesi gereken konu burada zaten. İçeriye girme konusu açılınca ciddi sıkıntı yaş yaşıyorlar.
tamam. Şey yok. Yok, yok.
Tamam sen sen geç içeri.
Yapmayın.
Geç geç geç.
Geç içeri, uzaklaş o zaman. Herhangi bir şey. Bir dakika uzaklaşsın.
Sen sen tamam sen tamam.
Bir dakika. Bir saniye uzaklaş. Bizim basın açıklamamız var.
Tamam.
Tamam sen karışma.
Sosyal mesafeyi
Tamam.
Konuşmamız Sakin ol.
arkadaşlar.
Dinliyor musun?
Yürü git.
Sosyal mesafe.
Sakinim ama.
Hepinize tek tek kurban olduklarım ya.
Hayır bak polisi zora sokuyoruz. Sosyal mesafe.
Ama biz burada basın açıklaması yapıyoruz.
Tartışma yapmadan rica ediyorum. Tamam. Biz buradan tedbirimizi alıyoruz. Zaten çıkıyoruz biz buradan baba. Zaten çıkıyoruz. Ali abiyle zaten anlaşmak istiyoruz.
Şimdi beyefendi açıklamasını yaptı.
Ya bizi
Ben kötü polis değilim, iyi polis değilim.
Tamam. Şey yapma abi.
tamam bir dakika, bir dakika. Yani bizi her zaman tehdit ediyorlar.
Şahit olun, dört beş sefer geldik anlaşmak için. Ali Bey her türlü tavizi verdi. Adamlar yanaşmıyor. Resmen buraya çökmüşler. Ellerinde ne kontrat var ne bir şey var. Yok içeri giremezsin, bir şey yapamazsın diyorlar.
Şu fabrikanın sahibidir.
Ay şimdi biraz önce çünkü zaten çıkacağız.
Ha, ben de buranın sahibiyim yani.
Niye böyle yapıyorsunuz?
Ya çıkacağız, niye bize şu şu ki ya versin o zaman.
Bize taahhütname versinler. Taahhütname istiyoruz.
O zaman kiranı versin. Niye kiranı veriyor? Bir buçuk senedir niye kira vermiyor?
Taahhüt, taahhütname istiyoruz. Biz onu da dedik.
Ha, çıkacağız diyorlar.
Size müsaade edelim. Bize taahhütname verin diyoruz. Taahhütname de vermiyorlar.
Adam
Yani biz her kolaylığını yaptık. Biz o, yani ne, elimizden geleni yardımcı olalım dedik ki ya burada
mesela madem çıkacaksa biz on gün önce görüştük. Niye diyor bir sene daha kalalım burada Ali Bey diyor, zorluyor. Eğer diyor biz senin paranı ödersek diyor bir yıl daha burada kalmamız gerekir diyor.
Yani biz anlamadık nasıl bir şeydir yani, ne yol izliyorlar.
Mahkemede de kazandınız her şeyde ama çıkaramıyorsunuz.
çıkaramıyoruz.
Çıkaramıyoruz kesinlikle,
Evet.
Çıkmıyorlar.
kira da bir buçuk senedir kira alamıyoruz.
Çıkmıyorlar. Çökmüşler yani çökmüşler. Kendi yok.
Kira anlaşmanız var mıydı?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Yani.
İşgal dedi, çöktüler ya. Benim malıma çöktüler.
Biz e,
Bu Ankara, Ankara benim malıma çöktü. Başka bir açıklaması yok.
Yani taahhüt versinler, biz de çıkmaya çıkmıyoruz diye.
olduğu zaman orada da çalışmam.
Buranın kira sözleşmesi yok. E, kendi tapumuz, kendi yerimiz ama biz giremiyoruz.
Tapu benim.
Ve buranın kira sözleşmesi hiçbir şey yok. Mühürlü bir yer. Biz nasıl giremiyoruz? Nasıl bir izin almak gerekiyor? Kimden izin alacağız?
Biz oksiyon, okyanustan geçtik, dereye geliyoruz, derede boğuluyoruz. Kira girmiş de buraya, çökmüşler. Çökenler için söylüyorum. Biz burada mahkeme şeye verdik. Tahliye için karar açtık. Şunu bunu yaptık. Şimdi diyor ki ben diyor e, Ekim'in yirmi birine e, atıyorum. Ya ama bizim burada artık bizim dayanma gücümüz yok. Biz bir buçuk senedir biz çıkartamıyoruz bunları. Böyle
Şöyle gel.
Ya uğraşma.
Alabiliyorsun değil mi Uğur?
Ya bağır. Burada duruyoruz ya.
İçeriye girdiğimiz zaman nasıl çıldırıyorlar görüyor musunuz?
Evet.
Ya
sakin.
Açık açık.
böyle bir şey var mı? Tapu hiçbir anlamı yok. Kira sözleşmesi yok buranın.
Tamam.
Ya kendi mülkiyetimize giremiyoruz ya. Ben kimden izin alayım ya?
Yani kimden izin alacağız?
Benim mülkiyetim ya. Ben kiraya vermedim. Benim eğer kiraya versem de kardeşim sen kira yapmışsın yerine giremiyorsun desin. Yani görüyorsun ben bunu nasıl yani gidiyoruz adalete de gidiyoruz, oraya da gidiyoruz ama yok çözüm şey yapamıyoruz. Sırtımızı dönüyoruz yine gidiyor. Gece e, yabancı kişiler yatıyor. Yatma yeri var orada. Ya bir iş yerinde yatma olur mu? Biz bunu belediyeye de söylüyoruz. Her yere de söyledik ama yok. Şu mühürü yaptığı zaman adamlar içeride çalışıyor. Çalıştığı halde mühür yapıyor. Sırtını dönüyor gidiyorlar. Bu böyle mühürlük olmaz böyle.
Orası da mühürlü. Orayı da gösterin.
Tabii.
Ya, yani getiriyor, burayı mühürlüyor, burayı mühürlemiyor.
Ama
Ondan sonra e, ben şimdi ona dese ki ben mühürü koparmadım ki. Doğru, koparmadı ama burada belediyenin de suçu var. Burada burada yani bir tek değildi. Belediye öyle, elektrik idaresi öyle.
Haklıyken haksız hale düşmeyelim. Siz de giremeyeceksiniz. Çok güzel girişe bak.
Ya abicim yapmayın bak, böyle yapmayın bak.
pardon, avukat bey misiniz? Siz misiniz? Ha, ben siz zannettim. Ee, sizden bir öğrenebilir miyiz hanımefendi?
Neyi öğrenmek istiyorsunuz?
Buradaki konuyu şimdi karşı taraf diyor ki burası bizim kira kontratı.
Tamam, konu, konu zaten yargıya taşındı. Yargı süreci devam ediyor.
Yargı sürecinde mahkemeyi kazanmışlar.
O yüzden
Ancak e, mühürlü bir yer açık olduğunu iddia ediyorlar ki mühürleri gördük.
bakın bana bakın şu an e, konu medyatikleştirilmeye çalışılıyor. E, onların kazandık dedikleri konu farklı. Bizim e, yargı sürecimiz farklı.
Tahliye davası devam ediyormuş.
Evet, tahliye davası devam ediyor. Hukuken verilmiş bir tahliye kararı yok. E, bu nedenle şu anda burada
Bu yer mühürlü şu an çalışıyor değil mi?
bakın mühür, hayır, çalışma falan şeklinde değil. Ee, dediğim gibi yargı süreci devam ediyor. Daha fazla detay vermem doğru değil. Şu an e, verilmiş bir tahliye kararı yok. E, burada e, karşı tarafın gelip yaptığı e, müvekkilin iş...
Kira kontratı var mı?
Bakın daha fazla açıklama yapmam mümkün değil.
Ama ya,
Yargı süreci devam ediyor diyorum. Siz bunu...
ben başka bir şey soruyorum. Kira kontratı var mı?
Tamam, teşekkürler, sağ olun.
Buranın e, mühürlü
Açıklama yapmak zorunda